Tuğba Fener'le Yemek Tarifi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle portakallı çok hafif bir lezzet tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hazırlanışına geçelim. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı toz şekeri de ilave edip köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ben bir mikser yardımıyla çırptım. Dilerseniz sizler tel çırpıcıyla da çırpma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İyice köpürttükten sonra yarım çay bardağı sıvı yağı ilave ediyorum. 1 adet portakal kabuğunun rendesini, renk vermesi için ise 1 çay kaşığı zerdeçalı ilave ediyorum. Zerdeçalın kötü bir tadı olmayacak, bundan korkmayın, endişe etmeyin. Çok güzel bir renk elde edeceğiz. Bir paket vanilini de ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Yarım portakal suyunu da ilave ediyorum. 2,5 su bardağı un kullanacağım toplamda. Bunu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Kalan unumun hepsini de ilave ediyorum. Son olarak bir paket kabartma tozunu da ilave edip iyice karıştırıyorum. Hamurumuz diğer kurabiye hamurları gibi katı bir hal almayacak. Biraz cıvık bir formda kalacak. Bu konuda korkmayın. Hava almaması için hamurumuzun üzerini streçle bir güzel kapatalım ve buzdolabında 15 dakika kadar bekletelim. Daha fazla bekletirsek hamurumuz sertleşebilir, bilginiz olsun. 15 dakika dolduktan sonra buzdolabından hamurumu alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kendini toplamış durumda.
Daire haline getirdiğim hamuru bir kaba almış olduğum pudra şekerimin içine iyice buluyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum pişirme tepsime yerleştiriyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında 15 dakika kadar pişirmeye alıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoya vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.